Merhaba değerli izleyenler, saatler 13'ü gösteriyor. Gelişmelerle karşınızdayız. Bir son dakika haberimiz var sevgili izleyenler. 27 Şubat'ta gözaltına alınan Beykoz Belediye Başkanı Alaaddin Köseler'in de aralarında bulunduğu 22 kişi bugün emniyetteki ifadelerinin ardından adliyeye sevk edilmişlerdi. Ve Beykoz Belediye Başkanı Alaaddin Köseler tutuklanma talebiyle mahkemeye sevk edildiği bilgisi geldi. Diğer kişilerin savcılık ifadesinin sürdüğüne dair bir bilgimiz vardı. Fakat Beykoz Belediye Başkanı Alaaddin Köseler'in savcılık ifadesinin bittiği, kendisiyle ilgili tutuklanma talebiyle mahkemeye sevk edildiği bildirildi. Türkiye Belediyeler Birliği ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Beykoz Belediye Başkanı Alaaddin Köseler'in gözaltına alınmasına yönelik Beykoz Belediyesi'nde bir açıklama yaptı.
Sabahın dördünde bir evin kapısına dayanarak bizim polisimizi bu işlere alet ederek ne yazık ki o eve girip arama yaparak o insanı kanunsuz bir biçimde tutuklama cihetine giden, gözaltına alan o akıl, bu insanlara bu iş yapılmaz, yapılamaz. Alaaddin Köseler'e yapılan bu zulüm, sevgili başkanımıza yapılan bu baskı, bu adaletsizliği uygulama, bu hukuksuz uygulama, söyleyeyim, aslında Beykoz halkına yapılıyor. Beykoz halkına ders verilmeye çalışılıyor. Bakın.
TÜİK ve ENAG Şubat ayına ilişkin enflasyon verilerini açıkladı. TÜİK'e göre enflasyon yıllık bazda %39,05'e geriledi. ENAG'a göre ise yıllık enflasyon oranı %79,51 olarak gerçekleşti.
Türkiye İstatistik Kurumu ve Bağımsız Araştırma Grubu ENAG, Şubat ayına ilişkin enflasyon rakamlarını açıkladı. TÜİK verilerine göre enflasyon 2025 yılı Şubat ayında bir önceki aya göre %2,27, bir önceki yılın Aralık ayına göre %7,42, bir önceki yılın aynı ayına göre %39,05 ve 12 aylık ortalamalara göre %53,83 olarak gerçekleşti.
Bir önceki yılın aynı ayına göre en az artış gösteren ana grup %20,84 ile giyim ve ayakkabı oldu. Buna karşılık bir önceki yılın aynı ayına göre artışın en yüksek olduğu ana grup ise %94,90 ile eğitim oldu. Enflasyon Araştırma Grubu ENAG verilerine göre ise Şubat ayında enflasyon aylık bazda %3,37 artarken yıllık enflasyon %79,51 olarak gerçekleşti.
TÜİK'in yıllık enflasyon rakamlarını açıklamasının ardından Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten açıklama geldi. Bakan Şimşek, beklentilerdeki iyileşme sayesinde enflasyondaki istikrarlı düşüşün devam etmesini bekliyoruz dedi.
Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Şubat ayında enflasyon %40'ın altına düştü. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten dezenflasyon açıklaması geldi.
Şükranlarımı arz ederim. Küresel zorlukların devam ettiği ve 14 milyon vatandaşımızı
Bakan Şimşek, TÜİK'in yıllık enflasyonu %39,05 olarak açıklamasının ardından sosyal medyadan açıklama yaptı.
bu dönemde yatırım, istihdam, üretim ve ihracatta önemli kazanımlar,
Şimşek, dezenflasyon sürecini destekleyen maliye ve gelirler politikaları ile beklentilerdeki iyileşme sayesinde enflasyondaki istikrarlı düşüşün devam etmesini bekliyoruz dedi.
temel hedefi toplumsal refahı arttırmaktır.
Bakan Şimşek paylaşımında fiyat istikrarına ulaşmak için ekonomi politikalarını kararlılıkla uygulamaya devam edeceklerini söyledi.
Önümüzdeki dönemde yoğunlaşmadan kararlılık, öngörülebilirlik ve uluslararası normlara uygunluk temel ilkelerimiz olacaktır.
Ramazan'ın geleneksel tatlarına gelen zamlar da iftar sofralarının tadını kaçırıyor. Pide, hurma derken güllacın da maliyeti ciddi şekilde yükseldi.
Paylaşımın ve bereketin simgesi olan Ramazan ayı aynı zamanda geleneksel tatlarıyla da sofraları şenlendiriyor. Ancak gıda fiyatlarına ard arda gelen zamlar iftar sofralarının tadını kaçırdı. 30 liradan satılan pide, kilosu 500 liraya yükselen hurmadan sonra Ramazan'ın geleneksel tatlarından güllaçta yükselen maliyetlerden payını aldı. Özellikle iftar sofrası hafif ve sütlü bir tatlı arayanların tercihi olan güllaçın maliyeti 6 yılda 31 TL'den 353 TL'ye yükselerek temel gıda ürünlerindeki artışı gözler önüne serdi. Zira 2019 yılında evde yapılan 12 kişilik güllaç 31 liraya mal olurken bugün tam 353 lira 19 kuruşa ulaştı. Süt, şeker, ceviz ve güllaç yapraklarında son 6 yılda ciddi fiyat artışları yaşandı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre 2019 Mayıs ile 2025 Ocak ayları arasında hazır sütlü tatlıların fiyatı %711 oranında artış gösterdi.
TÜİK verileri de güllacın temel bileşenlerinin sadece pazar veya üretici kaynaklı zamlarla değil, ekonomik koşullardan etkilendiğini gösterdi.
Şimdi dündeki önemli gelişmelere bakalım sevgili izleyenler. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Edirne cezaevinde tutuklu bulunan HDP'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ı telefonla aradı. Gazeteci Nagihan Alçı'nın iddiasını MHP'ye yakınıyla bilinen Türkgün gazetesi doğruladı.
Gazeteci Nagihan Alçı'nın iddiasına göre MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Edirne cezaevinde tutuklu bulunan eski HDP eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ı telefonla aradı. Alçı'ya göre Bahçeli ile Demirtaş arasındaki telefon görüşmesi dün gerçekleşti. Alçı, Bahçeli'nin Demirtaş'ın önceki gün yayınlanan yazısında kendisine teşekkür etmesi nedeniyle aradığını yazdı. MHP yakınlığıyla bilinen Türkgün gazetesi de Alçı'nın iddiasını doğruladı.
Adil, eşit bir yarış çerçevesinden geçmedi.
Şu ana kadar taraflardan konuya ilişkin bir açıklama gelmedi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da Cumhurbaşkanlığı Dolmabahçe Ofisi'nde şehit aileleri ve gazilerle iftar programına katıldı. Abdullah Öcalan'ın silah bırakma çağrısı ve ardından PKK'den gelen ateşkes hakkında konuşan Erdoğan, meselelerin çözümünde önceliğimizi görüşmeye, konuşmaya ve uzlaşmaya veriyoruz dedi.
Kıymetli kardeşlerim,
27 Şubat'ta Abdullah Öcalan tarafından yapılan tarihi açıklamanın yankıları sürüyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Öcalan'ın çağrısı ardından PKK'nın ateşkes kararı sonrası konuştu. Erdoğan, şehit aileleri ve gazilerle iftar programında yapılan açıklamalara değindi.
elbette meselelerimizin çözümünde önceliği görüşmeye, konuşmaya ve uzlaşmaya veririz, veriyoruz.
Cumhurbaşkanı, diyaloğa devam edeceklerini vurguladı.
Bundan sonra da nefret dili, kavga ve gerilim yerine karşılıklı saygıyı, hoşgörüyü ve diyaloğu gözetmeye devam edeceğiz. Uzattığımız elin havada bırakılması veya ısırılması halinde de demir yumruğumuzu daima hazır tutuyoruz.
Erdoğan, sürece karşı olanlara da tepki gösterdi.
Sizlerin de gördüğü gibi bir takım marjinal gruplar hariç terörsüz Türkiye girişimi milletin ve siyasetin kahir ekseriyeti tarafından müsbet karşılanmış, sahiplenilmiş, desteklenmiştir. Bunu ülkemiz adına kıymetli bir kazanım olarak görüyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, sürecin sonunda Türkiye'nin önünün de açık olduğunu belirtti.
Kandan, kargaşadan ve gözyaşından beslenen kaos tüccarlarına kazın ayağının hiç de öyle olmadığını göstereceğiz.
Terörsüz Türkiye hedefimizi inşallah tüm unsurlarıyla kuvveden fiile çıkardığımızda bu ülkenin önünde artık kimse duramayacak. Kazanan pasaportunu taşımaktan her zaman şeref duyduğumuz Türkiye Cumhuriyeti olacak. Kazanan aydınlık yarınlarımızın teminatı pırıl pırıl evlatlarımız olacak. Bunun için şehit yakınlarımıza diyorum ki bu girişimin içinde şehitlerimizin aziz ruhlarını muazzep edecek, sizleri üzecek, başınızı yere eğdirecek hiçbir şey yoktur, asla olmayacaktır.
Cumhurbaşkanı provokasyonlara da dikkat edilmesi gerektiğini vurguladı.
Sizlerden provokatörlere prim vermemenizi, devletinize ve hükümetinize güvenmeye devam etmenizi özellikle rica ediyorum. Kıymetli misafirlerimiz.
DEM Parti, Parti Meclisi ve il eş başkanları Abdullah Öcalan'ın çağrısını ve bundan sonraki yol haritasını tartışmak üzere toplandı. Toplantıda konuşan DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan, Öcalan'ın çağrısına örgütünün de olumlu yanıt verdiğine dikkat çekti. Meclis zemininde siyasi ve hukuki adımların atılmasını istedi.
Çok değerli basın emekçileri,
DEM Parti Parti Meclisi ve İl Eş Başkanları, Eş Genel Başkanlar Tülay Hatimoğulları ve Tuncer Bakırhan Başkanlığı'nda toplandı. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan toplantının açılış konuşmasını yaptı. Abdullah Öcalan'ın 27 Şubat'ta yaptığı çağrının çok önemli olduğunu belirten Bakırhan, barış umudunu büyütmek için toplandıklarını ifade etti. Bakırhan, Öcalan'ın çağrısına PKK'nın de olumlu yanıt verdiğine dikkat çekti. Yasal düzenlemeler için harekete geçilmesini istedi.
çağrının somut adımlara dönüşmesi için siyasi ve hukuki düzenlemeler artık kaçınılmazdır. Önüne kimi bahaneler koyulmamalıdır. Bu konuda meclise de tarihi bir rol düşüyor. Belki de meclis son 50 yılda çok önemli bir rol oynamayla karşı karşıyadır. Çünkü bu çağrının bir muhatabı da meclisin kendisidir. Adımların atılması, yasal, anayasal düzenlemeler için meclis çok önemli bir adrestir.
Bakırhan sürecin sadece Kürtlere değil tüm Türkiye'ye kazandıracağını söyledi.
Sadece Kürtlere kazandırmayacak, eşit yurttaş olmak isteyen Alevilere, diğer inançlara kazandıracaktır. Emekçilere kazandıracaktır. Çünkü bu ülkenin 3-4 trilyon doları savunma ve güvenliğe harcanıyor. İşte bu barışın gelmesiyle birlikte aynı zamanda bu savunmaya, şiddete, çatışmaya ayrılan bütçede emekçiye, emeklilere, toplumun dört bir yanına harcanacak ve ülke kazanacaktır.
DEM Parti Eş Genel Başkanı Bakırhan, MHP lideri Devlet Bahçeli'nin tutumuna değer verdiklerini söyledi. İktidara sürecin uzatılmaması çağrısında bulundu.
Bahçeli'nin çağrıya Ve PYK'nin tutumuna yaptığı vurguları kıymetli buluyoruz. Dün açıkladı. Bu çağrıyı kundaklamaya izin vermeyeceğiz dedi. Bunlar değerliydi. Evet, izin vermemenin yolu kardeşlik hukukunu koruyacak demokratik ve hukuki güvencelerdir Sayın Bahçeli. Onun için demokratik ve hukuki güvencelerin bir an önce hayata geçmesi gerekiyor. Çünkü uzayan her süreç enfekte olmaya müsaittir değerli arkadaşlar.
DEM Parti'nin toplantı yaptığı sırada bir açıklamada HPG'den geldi. HPG yaptığı açıklamayla 1 Mart 2025 tarihinden itibaren geçerli olmak üzere almış olduğumuz ateşkes kararı tüm güçlerimiz için geçerlidir ifadelerini kullandı. Örgüt ayrıca gelişebilecek olası provokatif durumlara karşı tedbirli davranmalı ve bu tür durumlara son derece dikkat edilmeli, herkes alınan karara uymalıdır dedi.
Sivas katliamı faillerinin tahliye edilmesi Aleviler tarafından tepkiyle karşılanıyor. Pir Sultan Abdal Kültür Derneği tahliyeleri protesto etmek amacıyla 33 günlük adalet nöbeti tutma kararı aldı.
Pir Sultan Abdal Kültür Derneği, Sivas Madımak Oteli'nde yakılarak katledilen 33 sanatçı, aydın ve yazarın faillerinin tahliye edilmesini protesto etmek amacıyla 33 gün boyunca sürecek olan adalet nöbeti tutma kararı aldı. Dernek, Sivas katliamında serbest bırakılanları protesto etmek amacıyla dernek binası duvarına "Haberin var mı? Sivas'ın katilleri serbest bırakıldı. Madımak hala yanıyor" pankartı astı. Adalet nöbeti 33 gün boyunca Madımak'ta katledilen kişilerin isimleri verilerek sürdürülecek. Nöbetin ilk gününe 33 insan arasında yaşı en küçük olan Koray Kaya ismi verildi. Nöbet kararının ardından söz alan Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Genel Başkanı Cuma Erçe, adaletin sağlanmadığını ifade etti.
Katiller aramızda dolaşıyor. Evet, sadece Sivas Madımak katliamında katledilen canlarımızın katilleri değil aslında. Bir bütün olarak kadın katilleri de aramızda dolaşıyor. Bütün neredeyse ülkenin dört bir yanında cinayet işleyen cinayet şebekeleri, uyuşturucu tacirleri, hep birlikte bütün suçlular aramızda dolaşıyor. Çünkü adalet sistemi baştan aşağı çökmüş durumda. Hukukun tanınmadığı, yerine getirilmediği bir devlet yapısıyla karşı karşıyayız. Sivas için adaleti sağlamayanlar hiçbir şey için adalet sağlayamayacaklardır.
Erçe, adalet nöbetine katılım ve dayanışma çağrısında bulundu.
Bu dava insanlık davası dedik ve insanlık var olduğu sürece.
Denizli'nin Honaz ilçesinde oyun oynarken kaybolan 4 yaşındaki kız çocuğunun ön otopsi raporunda ölüm nedeninin suda boğulma olduğu tespit edildi.
Denizli'nin Honaz ilçesine bağlı Kocabaş mahallesinde 4 yaşındaki Nazlı Şe, evlerinin önünde oyun oynadığı sırada ortadan kaybolmuştu. Ailenin durumu fark ederek polisi araması üzerine başlatılan arama kurtarma çalışmaları sonucunda küçük çocuğun 1 Mart'ta cansız bedenine ulaşılmıştı. Edinilen bilgiye göre kız çocuğunun ön otopsi raporunda suda boğulma dışında bir bulgu yer almadı. Kocabaş mahallesindeki Kösem Camisi'ne getirilen cenaze kılınan namazın ardından mahalle mezarlığında toprağa verildi. Tören sırasında küçük çocuğun tabutun üzerine gelinlik konulduğu görüldü. Törene Nazlı Şen'in yakınları, Honaz Kaymakamı Vahit Yılmaz, Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Ali Marım, Honaz Belediye Başkanı Yüksel Kepenek ve vatandaşlar katıldı.
Avrupalı liderler Londra'da Ukrayna konulu bir zirve düzenledi. Liderler Ukrayna'ya destek için 4 maddelik bir planda anlaştı.
Britanya'nın ev sahipliğinde düzenlenen Ukrayna konulu liderler zirvesinden Kiev yönetimine destek çıktı. Zirveye Ukrayna, Fransa, Almanya, Danimarka, İtalya, Hollanda, Norveç, Polonya, İspanya, Finlandiya, İsveç, Çekya ve Romanya'dan devlet liderleri ve bakanlar katıldı. Türkiye'yi Dışişleri Bakanı Hakan Fidan temsil etti. Zirve sonunda Britanya Başbakanı Keir Starmer, Ukrayna'da savaşı sona erdirmek ve Ukrayna'yı Rusya'ya karşı savunmak için 4 maddelik plan açıkladı. Çizilen plana göre Ukrayna'ya askeri yardım ve Rusya'ya ekonomik baskı sürdürülmeli. Kalıcı barış, Ukrayna'nın güvenliğini ve egemenliğini sağlamalı, Ukrayna müzakerelere dahil edilmeli. Barış anlaşması çıkması durumunda olası yeni bir istilayı önlemek için Ukrayna'nın savunması artırılmalı. Ukrayna'yı savunmak ve barışı garantilemek için Gönüllüler Koalisyonu kurulmalı. Fransız basınına konuşan Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Fransa ve Britanya'nın ilk etapta bir aylık ateşkesin ilan edilmesi için çaba harcayacaklarını ifade etti. Avrupalı liderler çizdikleri plana ABD'yi de dahil etmek için ayrıca seferber olacak. Zirve kararı, ABD Başkanı Donald Trump ile Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski arasında Beyaz Saray'da kameralar önünde yaşanan tartışmanın ardından alınmıştı.
Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski Londra'daki zirvenin ardından basına açıklamalarda bulundu. ABD Başkanı Donald Trump'la yaşanan gerilimi arkada bıraktığını ifade eden Zelenski, ABD ile maden anlaşmasını imzalamaya hazır olduğunu vurguladı.
Britanya'nın ev sahipliğinde başkent Londra'da düzenlenen Ukrayna konulu liderler zirvesine katılan Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski zirvenin ardından açıklamalarda bulundu. ABD Başkanı Donald Trump ile yaşanan gerilime dair konuşan Zelenski, söz konusu toplantıda amacının Ukrayna'nın pozisyonunun duyulması olduğunu vurguladı. ABD ile nadir madenlere yatırım yapılmasını öngören anlaşmanın geleceğine ilişkin bir soruyu yanıtlayan Zelenski, anlaşmanın bakanın imzalaması için hazır olduğunu belirterek, geçmişte ne olduysa onu devam ettirmek bizim politikamız. Biz yapıcıyız. Eğer maden anlaşmasını imzalamayı kabul ettiysek imzalamaya hazırız. Masada olan anlaşma taraflar hazır olduğu takdirde imzalanacak şeklinde konuştu. Ukrayna'nın ABD ile ilişkilerinin devam edeceğini bildiren Zelenski, 28 Şubat'ta Beyaz Saray'da Trump ile yaşanan gerginliğin geçeceğinden emin olduğunu ve gelecekte görüşmelerin yapıcı olması halinde olumlu sonuç çıkacağını kaydetti. Öte yandan Zelenski, ABD'li bazı siyasilerin kendisine yönelik yaptığı istifa çağrılarının sorulması üzerine Ukrayna'nın NATO'ya kabul edilmesi durumunda istifa edeceğini söyledi.
Dünya turunu izliyoruz.
Bulgaristan'ın Yambol şehrinde Kukarlandiya Festivali düzenlendi. Festivalde eski pagan gelenekleri canlandırıldı. Yambol Festivali'nde kış mevsiminin bitişi, ilkbaharın başlangıcı, doğanın uyanışı kutlandı. Doğal malzemelerden hazırlanan korkutucu maskeler ve üzerlerindeki çanların gürültüsüyle hem doğayı uyandırdığı hem de kötü ruhları kovduğuna inanılıyor.
2022 година.
ABD'de Alef isimli havacılık şirketi hem karayolunca ilerleyebilen hem de dikey kalkış yapabilen tamamen elektrikli aracını test etti. Önceki denemelerden farklı olarak şehir içinde ilk kamuya açık uçuş testi olarak da kayda geçti. Şirket, uçak elektrikli aracın karayollarında da yasal olarak kullanılabilecek şekilde tasarlandığını ve şu ana kadar 3000'den fazla ön sipariş aldığını açıkladı.
Real energy here. Thank you so much for coming, and God bless USAID.
ABD Başkanı Donald Trump ve Hükümet Verimliliği Departmanı dış yatırımları durdurma kararı almıştı ve bu kararla Uluslararası Kalkınma Ajansı'ndaki çalışanların işlerine son verilmişti. Ajans çalışanları ve destekçileri Washington DC'de bir araya gelerek Trump'ı protesto etti. ABD Savunma Bakanlığı, ABD-Meksika sınırındaki güvenliğin arttırılması amacıyla bölgeye ek asker konuşlandırılacağını açıkladı. Pentagon'dan yapılan açıklamada amacın sınır güvenliği operasyonları güçlendirmek ve genişletmek olduğu belirtildi. Sınıra bir Stryker Tugay Muharebe Birliği ile Genel Destek Havacılık Taburu'nun konuşlandırılacağı açıklandı. Associated Press'in haberine göre sınıra gönderilecek asker sayısının yaklaşık 3000 olduğu iddia edildi.
Noktayı koyalım sevgili izleyenler. Görüşmek üzere.